Ligler bitti, şampiyonlar, kupa sahipleri belli oldu. Taraftar tutkunu olduğu takımlarını bu senede sonuna kadar destekledi ve Fan Token sahibi olanlar bu senede kazandı. Biz de Türkiye'de Fan Token denince ilk akla gelen platform olan Bitexen'de bulunan en değerli taraftar tokenlarını sizler için derledik. İşte güncel fiyat bazında en değerli beş Fan Token. beş numara Rizespor Token'ı, dört numara Antalyaspor'un Akrep Token'ı, üç numara Sivasspor'un Siv Token'ı, iki numara Kayserispor'un K Y S R Token'ı ve bir numara Süper Lig'in güçlü isimlerinden biri olmayı başaran Adana Demirspor'un Demir Token'ı.